Gördüğünüz gibi halıya kola döküldü. Çok amaçlı temizleyici yok ama leke çıkarıcıyı deneyeceğim şimdi. Bakalım. Şimdi direkt üzerine bir miktar döküyorum. Döker dökmez zaten etkisini gösterdi. Ben de kaynar su dökeceğim biraz. Sıcak su. Gördüğünüz gibi benim silmeme gerek kalmadan leke kaybolmaya başladı. Aman Allah'ım. Mucizevi etki diyebilirim. Evinizin kurtarıcısı leke çıkarıcı.